Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok kötü bir gün geçiren insanlara bakıp halimize şükredeceğimiz bir videoyla karşınızdayım. Ben bugün güne biraz kötü başladım. Yani uyandığımda başım çatlıyordu resmen. Yani şu ana kadar bayağı kötü bir gün geçiriyorum aslında. Eğer siz de şu ana kadar kötü bir gün geçirdiğinizi düşünüyorsanız bence tamamen yanılıyorsunuz. Çünkü bu videodan sonra kesinlikle halinize şükredeceksiniz. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim ama videoya geçmeden önce çok yakın bir zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlardan haberdar olabilmek için şuradan çıkan Instagram adresimi takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Ve her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, şu an videomuzun ilk kötü bir gün geçiren insanına bakıyoruz. Teknoloji marketlerde falan görmüşsünüzdür. Şöyle robotlar çıktı. Böyle evin içerisinde gezip evi temizliyor. Aynı şekilde bir robot gezip evi temizlemiş. Ama <laughs> aslında evi temizlemiş mi? Bakalım. Kedinin bokunun üstünden geçmiş. Ondan sonra gitmiş onu bütün <laughs> yaydırmış. Yani siz düşünsenize, evde böyle bir robotunuz var. İşte dışarı çıkacaksınız. Onu da böyle kurdunuz, ayarladınız. Evi temizleyecek. Siz de diyorsunuz ki ya eve gideyim de artık hani tertemiz olmuştur. Oh ben de yatar dinlenirim artık. <laughs> Yatarsın. Eve geliyorsunuz, böyle kapıyı açıyorsunuz. Bok mu lan bu <laughs> diye içeri bir giriyorsunuz. Kedinin boku her yerde. Robot almış bütün boku eve yaydırmış. <laughs> Yani şimdi karşında bir muhatabın da yok. İşin kötüsü robota mı kızacaksın <laughs> yani? Of, şu fotoğrafı görünce var ya içim nasıl yandı ya, evlat acısı gibi oturdu. Abimiz bilgisayarının kasasının üstüne mum koymuş. Yani hangi akla <laughs> mantığa hizmet mum koydun sen? Mumu da yakmış akıllı abimiz. O mum böyle eri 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 damla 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 anakarta damlamış. Yani abicim ama sen sonunu kendin hazırlamışsın yani. Bence bu kötü bir gün geçirmek değil. Tamamen bu senin biraz IQ düşüklüğünden <laughs> kaynaklanıyor yani. Şu an var ya bütün böcek fobim falan böyle canlandı. Yani kaşınasım geliyor. Şu an ayaklarımı da yere basmıyorum. Kapının deliğinde bir örümcek olduğunu düşünün ve kapının çaldığını düşünün. Gidiyorsunuz böyle kapıdan kim geldi diye bakacaksın. Bir bakıyorsun orada ufacık bir örümcek. <laughs> Yani şu benim başıma gelse var ya, yani bilemiyorum, kalp krizimi geçiririm artık, böyle oturur ağlar mıyım? Daha demin videoya girmeden önce perdenin üzerinde şu kadar böcek vardı, annemi çağırdım. Ağlayarak annemi <laughs> çağırdım. Anne şu böceği al, videoya gireceğim diye. Şu an var bütün başımın ağrısı falan geçti ya. Yani baş ağrısına kurban olayım ya. Baş ağrısı hiçbir şey değil. Evet, videomuzun muhtemelen en şanssız ve en kötü gününün geçirildiği bir fotoğrafa bakıyoruz. Arabasının üzerine balkon düşmüş. Sen nasıl bir Abdest almadın mı? Kaç yıldır abdest almadın? Yani bir balkon nasıl düşebilir ya? Bak yandaki araba ne güzel park etmiş, ona hiçbir şey olmamış. Yani gusül abdestinin faydaları. <laughs> Sen fotoğraf çekeceğine git evine önce bir duşunu al, değil mi? Ama yani düşünsenize, böyle hazırlandınız, dışarı çıkacaksınız, aşağı indin, arabaya bakıyorsun. Arabanın üstüne balkon düşmüş. Yani ne alaka, arabanın üstünde balkon var. Ben bu fotoğrafta yaşanılan durumu ne zaman böyle pikniğe gitsem, işte yeşillikli bir yerde yemek yemeye çalışsam hep yaşıyorum. Gördüğünüz gibi bu insanlar da meyvelerini dışarıda yemek istemişler ama bütün tepsiyi böcekler basmış. Yalnız şöyle bir dikkatimi çekti. Sanki kimse bu durumdan rahatsız değil gibi yani. <laughs> Bu durum benim başıma gelse alırım şöyle pürmüzü bir alev makinasını, yakarım bu gezegeni, yakarım <laughs> yani. Ama bu insanlar çok sakin yani, böyle hiç keyifle yiyorlarmış gibime geliyor. Şu an gördüğümüz şey tam olarak gusülsüz gezmenin zararlarını <laughs> görüyoruz şu an. Abimizin arabasının tekeri patlamış. Tamam, burada hiçbir sıkıntı yok. Çekici gelmiş, çekicinin de tekeri patlamış. <laughs> Yani şimdi abi sen nasıl bir şanssız insansın? Sen boydan bir gusül al, ondan sonra git bir kurşun döktür. Yani onu da yaptıramıyorsan bir kurşun sıktır bari. <laughs> Yani sen bu şanssızlıkla bence daha fazla yaşayamazsın. Ya bir insan arabasını neden buzun üstüne park eder? Yani siz kötü bir gün geçiriyor olabilirsiniz ama bunun sorumlusu sizsiniz ya. <laughs> Yani orası otopark mı lan? Oraya gitmişsiniz, park etmişsiniz. Yani olacağı da buydu zaten. Yalnız bu fotoğrafın çekildiği gün de bayağı kötü bir gün olması lazım. Çünkü o arabalar oradan nasıl çıkarılacak? Yani muhtemelen o arabalar suyun dibini boyladı. Herkes arabasını unuttu. Paralar da gitti, arabalar da gitti. Artık siz gidin toptan bir hamama girin. <laughs> Hamamda hep beraber bir duş alın. Bu fotoğrafta öyle çok kötü bir gün geçirme durumu yok. Gördüğünüz gibi bir içecek markasının sadece tırı devrilmiş. İşte oradaki içecekler de dökülmüş ama önemli olan arabanın üzerinde ne yazdığı. <laughs> Arabanın üzerinde dünyanın en gurur duyulan, işte dünyanın en güvenli sürücüsü gibi bir şey yazıyor. <laughs> Ve arabada devrilmiş. Yani o kadar da kötü değil ama hani o yazı olmasaydı daha iyi olacaktı sanki. Allah, şu an var ya nefesim darlandı, böyle ter bastı, ayaklarımı yere basamıyorum şu an. Abimiz tatile gitmeden önce kapısının üzerine böyle yapışkan bir kağıt gibi bir şey yapıştırmış. Yani işte kapının altından böcek falan gelirse gelmesin diye. Ve geri döndüğü zaman böyle bir manzarayla karşılaşmış. Yani abi sen nerede oturuyorsun? Amazon'da mı oturuyorsun? <laughs> Ormanda mı oturuyorsun? Mağarada mı oturuyorsun? Yani abi bu nasıl bir ev? Evinin etrafı akreplerle kaplı.
Yani bunlar buraya yapıştıysa bunların bir yarısı kadar da içeri girmiştir ya. Bence sen en yakın petrol ofisinden falan git 5 litrelik bir benzin al, o evi yak. <laughs> Yani artık o evde oturulmaz. Düşünün ki evinizdeki klozetin o bastığınız zaman su boşalan o tankeri bozulmuş, su basmıyor. Siz de tesisatçı çağırdınız. Yani düşünüyorsunuz ki tesisatçı bunu yapacak. Gidiyorsun, geliyorsun, bakıyorsun tesisatçı böyle bir şey yapmış. <laughs> Yani orayı yakmış. Abi sen tesisatçı olduğuna emin misin ya? Yani kendin bile yapmaya çalışsan durum şuna gelemezdi yani. <laughs> O klozet nasıl yandı ya? Evet, burada da bir doğa fotoğrafçısının muhtemelen hayatı boyunca geçirdiği en kötü güne bakıyoruz. Fotoğraf makinesini bir aslan almış ve gitmiş. Yani şimdi o fotoğraf makinesi muhtemelen bayağı pahalı bir makine. Çünkü şu kadar lens var üstünde. Yani abi onu alsan zaten alamazsın. <laughs> Yani şimdi gitsen lan gidemezsin, o kadar para. Böyle otur bekle bence yani abi. Hani işin üzücü tarafı şey, yani buradasın ama dokunamıyorum. <laughs> Yani oradasın ama alamıyorum. <laughs> Bu abimize iş yerinde demişler ki Halloween için herkes hazırlansın. Abimiz gitmiş böyle hazırlanmış ama iş yerinde bir tek o hazırlanmış. <laughs> Yani bu adama niye böyle bir şey yaptınız ya? Hazırlan dediniz, siz niye hazırlanmadınız ya? Yani abinin yerine kendinizi bir koysanıza. Koskoca iş yerinde bir tek sen böylesin. Herkes normal böyle bakarım yani. <laughs> Ben derim ki ben istifa ediyorum artık, görüşürüz. Bu olay sizce nasıl yaşanmış olabilir? Yani ben nasıl yaşandığını kesinlikle düşünemiyorum ya. Bir araba apartmanın içine giriyor ve merdiven boşluğuna düşüyor. Yani abicim hiç mi korkuluk yok? Bu olay nasıl yaşandı? O araba oradan nasıl çıkacak? O araba bence oradan çıkamaz. Yani <laughs> artık o binanın oldu. Bence orada dursun yani. Yapacak bir şey yok. Yani şöyle bir gün geçirdiğinizi düşünsenize ya. Yani arabanız orada. Yani binemiyorsun, çıkaramıyorsun. Lan bıraksan para bırakamazsın da yani. Ben gerçekten şu an başımın ağrıdığına çok şükrediyorum. <laughs> Yani İnşallah hiçbirimizin başına böyle şeyler gelmez. Sadece başımız ağrır yani. Yine böyle baktıkça cebinizdeki bütün paranın gittiği bir <laughs> fotoğrafla karşı karşıyayız. Ablamızın cebinde AirPods'u kalmış. Ablamız da kıyafetini makineye atmış. Yani kıyafeti makineye atmadan önce bir ceplerini kontrol etsene ya. Ben her seferinde bakıyorum yani 1 lira bulsam kârdır. <laughs> Yani ablacığım sen de biraz IQ düşüklüğünden kötü bir gün geçirmişsin. Yani yapacağın da pek bir şey yok. Otur onun dönüşünü seyret. Ne yapacaksın? Yuh. Abi sen güneşin alnında ne yaptın ya? Sen güneşlenmemişsin. Sen bildiğin güneşe gitmişsin ya. Bu nasıl bir kızarıklık? Ya şu an bu abinin çekeceği acıları ben tahmin edebiliyorum. Yani gece uyuyacağı zaman var ya, böyle uyuyacak ya. Hani hiçbir yere değmemesi lazım. Böyle döndüğü zaman o eti nasıl acıyacak böyle. Abicim o gülüşün çok uzun sürmeyecek. <laughs> Allah kurtarsın. Sen yanmamışsın, sen pişmişsin lan.
Şu an var ya, internette gördüğüm en ilginç olay bu olabilir ya. Klasörünü almış ve okula gitmiş. Klasörün arasında bilgisayarı olduğunu zannediyormuş ama klasörü bir açmış, içinden kesme tahtası çıkmış. <laughs> Düşünsenize. Böyle bilgisayar dersi falan var. Yani herkesin bilgisayara ihtiyacı var. Hoca diyor ki çıkarın hadi bilgisayarlarınızı. Siz de böyle çantanızı alıyorsunuz. Oh diyorsun, çıkaracağım falan. Çantayı bir açıyorsun, kesme tahtası var. Yani böyle bakarsın ya etrafa ne oluyor diye. <laughs> Evet, geçen videoda da söylemiştim, bu videoda da söylüyorum. Arabanızın bagajında boya taşımayın arkadaşım. Yani arabanın bagajında boya taşınmaz. Bu abimiz gördüğünüz gibi boya taşımaya çalışmış. Yani abi artık onu elinle süpürürsün. Yani artık sen o arabayı yak gitsin. Çünkü hani temizlemeye çalışsan temizlenmez. Atsan atılmaz. Hem temizlenmiyor hem atılmıyor. Satamazsın da. Otur işte öyle yap bir şeyler ya, ne bileyim. Evet, bu fotoğrafta da gusülün ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Yani fotoğraf hakkında çok söyleyecek bir şey yok ama hani biraz daha öyle izlerseniz araba beton olacak, onu biliyorum. Bak yine bu fotoğrafı görünce böyle evlat acısı gibi oturdu ya. Yani canım o kadar yandı ki. Adamın Porsche arabası var ve arabasıyla drift falan yapmış muhtemelen. Yoldaki bütün çakıllar falan böyle mahvetmiş arabayı ya. Yani öyle güzel bir araban var. Ben bir şey diyemiyorum ya valla. Bu fotoğraf benim canımı çok yaktı ya. Bir şey değil mi? Buna o kadar fazla gülmeyeceğim çünkü aynısı benim başıma da gelmişti. Yani şu paketlemenin bence dünyada yasaklanması lazım. Yani bu paketleme şekli açılmıyor ya. Kesmen gerekiyor. Aynı şekilde ben de bir mouse almıştım. Açamadım ve kesmem gerekti. Sonra bir baktım kablosunu kesmişim. İadeye götürdüm, almadılar. Yani hiç daha sıfır kullanamadım ya. Gitti para gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birbirinden kötü günler geçiren insanlara baktık. Yani bu video öyle bir video oldu ki ben şu an başımın ağrıdığına şükrediyorum. Umarım siz de kötü bir gün geçirmediğinize ikna olmuşsunuzdur. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.